Arkadaşlar merhaba. Yine bir Opel'in içindeyiz. Yine kendi aracım. Şimdi bunlarda şöyle bir sorun var. Aslında iki tane kronik sorunun dışında başka bir problem yok bu araçlarda. Bir su akıntısı vardı. Onu biliyorsunuz, bir video daha paylaşmıştım. Kendi çabalarımla hallettim. Sorunu çözdük. Şimdi de aracın direksiyonunda bir ses var. Yalnız bakın, direksiyonda gelen bir ses. Kimisi mesela şey diyor ustalardan, ön takım yapılması gerekiyor. Orijinal parça kullanın. Ondan bundan derken biraz masraf artıyor. Bu ses parke taşlı yollarda, bozuk yollarda giderken takır takır gıcık bir ses. Bayağı bir rahatsız edici. Aslında her şeyi yaptırmışsınız ama ses direksiyonun içinden gelen kolon dediğimiz, yani simitten sonraki parça kolon adı. Direksiyon kutusu olarak algılamayın. Direksiyon kutusu direkt aşağıdaki rotillere bağlı olanlarla karıştırmayalım. Direksiyon kolonundaki olan mevcut ses bizi tamamen bu şekilde ustaların yönlendirmesiyle ön takımı yaptırın geçer, ön takımı yaptırın geçer. Ama asıl sorun <clears throat> direksiyon kolonu dediğimiz parçamız bu. Sorun şöyle ki şurada ve şurada buradakiler rulman grubu. Şurada mavi dişli takımı var. Sanırım şu içeride de bir tane var. Onunla alakalı bir şeyler daha yaptı. Yani bir takım değişiyor burada. Tamir de görmüyor. Yerine yeni parçalar yapılıp işlemine devam etsin diye tamamen değiştirdi. Yani çekemedik onları ama ben mecbur bu şekilde size video yapabildim. Yani bu videomun amacı da bu arabalardaki iki kronik sıkıntıları size aktarmak. Sonuçta bu araçlar güzel araç ama ufak tefek problemleri var. Şunu da belirtmek isterim. Bunları direksiyoncular değiştiriyoruz diyorlar. Doğru. Ben 3 sefer değiştirdim. Yaklaşık 2 ay gitti. 2 ay sonra bunlar gene başladı ses yapmaya. Yani sonuçta çıkma bir parça olduğu için aynı ses durumu devam ediyor. 2 ay gayet de güzel sessiz gidiyor. Sessiz olması bambaşka bir şey. Ama ses olduğu zaman işi bozuyor. Ben de o vesileyle bunu yaptırdım tornacı bir arkadaşıma. Yalnız tabii ki bu torna işini yapabilecek gerçekten iyi bir ustaya ihtiyaç var. Niye diyeceksiniz, her tornacı yapmıyor bu işi. Büyük sanayilerde olan tornacılar yapıyor. Bu işlerle ilgilenebiliyor. Ama şunu da belirtirim. Ön takım diye gitmeyin. Ön takımlarla alakalı bir sorun, sıkıntı kolay kolay olmuyor. Tabii ki bu araçlar hassas, ön takımı çabuk bozulabiliyor. Ben yaklaşık bu araba 6 senedir bende. Ben çok uğraşıyorum. Elimden geldiği için kendim oto tamir servisi değilim ama elimden geldiğince söküp takabiliyorum. Mesela bu aracımda Bu benim kendi orijinal parçam. Şunu dışarıdan aldık. Bu sabit direksiyon. Bakın bu ve bu aynıdır. Bu hareketli. Şöyle şuradan oynayan bir kafa kısmı vardır. Direksiyon yukarı aşağı hareket eder. Bunda öyle bir şey yok. Geçici olarak ben bunu taktım ki işimi devam ettireyim. Yaklaşık bir gün iki gün sürüyor aslında bunun işi de. Bana uzak olduğu için tornacı ben bırakıp hani işimi göreyim, müsait olduğumda gidip alabileyim diye böyle bir çözüm ürettim. Sonrasında buradaki oynamayı kendim gördüm. Biz boşuna yani uğraşıyormuşuz açıkçası. En azından ben bu videoyu bilginiz olsun açısından sizinle paylaşmak istedim. Çünkü siz de sorunu ne olduğunu bilin. Direksiyon kolundan gelecek olan sesi zaten örnek vereyim. Şöyle de yapabilirsiniz. Mesela arabayı çalıştırdığınızda direksiyonu hareket ettirin hızlı bir şekilde sağa sola. Luk luk diye bir tok bir ses, metal sesi gibi bir şey gelecektir. Hani bazı sesler vardır, kutur kutur gelir. O da örnek vereyim, aşağıdaki ses içeriye gelmesi başkadır. Bir metal sesin, yani bunun içindeki parçaların birbirine vurması zaten direkt buradan aldığınız için o sizi bu şekilde fark ettirir sesi. Ama bunu söyleyeyim, mutlaka iyi bir tornacıya götürün. Buradaki aksamı değiştirsin. 1000 lira bir masrafı var. Verdik, yaptırdık. Sonucu da gördük. Orada bizi açtı. Her şeyi detaylı olarak gösterdi ama vakit olmadığı için onu paylaşamadım. Kusura bakmayın. Ben de bu şekilde ancak vakit bulup paylaşabildim. Bunu çözüm olduğu için sizinle böyle paylaşmak istedim. Herkese kolay gelsin. İnşallah çözüm olur herkese. Şimdiden hayırlı işler.